Bir insan eğer ibadetlerini sunmadan Allah'a aracılar koyarsa o zaman bu şirk olmayabilir. Bidat olur, haram olur, insanı günaha sokar. Bundan da uzak durmak lazım. İki diyelim, maddelendirelim şimdi. Birincisi insanı dinden çıkaran aracılık dedik. İkincisi de dinden çıkarmayan ama bidat ve haram olan aracılık türleri. Bu da nasıldır? Herhangi bir ibadet sunmadan sadece onların Allah katında değerli olduğunu düşünerek, faziletli varlıklar olduğunu düşünerek onların hatırına, onların hürmetine Allah'tan bir şeyler istemek. Bakın bu da aracılıktır. Allah'a bir şey isterken ondan birilerinin hatırını araya koymak. Ya Rabbi falanın hatırına bana ver. Kimden istedi? Allah'tan. Ama onun hatırına istedi. Ya Rabbi şunun hatırına bana ver. Şunun hürmetine bana ver. Şunun senin katındaki işte değerine binaen bana ver. Böylesi ibadet sunmadan ama onlara herhangi bir ibadet yapmadan sadece böylesi bir inanıştan dolayı Allah'tan bir şeyi isterse bu bidattır, haramdır. Böylesi bir insan kafir olmaz. Birinci kısımdakiler gibi değildir. Bunu ayırıyoruz. Peki soru. Her falan şeyin hürmetine dememiz bidat midir, haram mıdır? Yani falan şeyin hürmetine her böyle deyişimiz haram mı? Hayır. Burada detay var. İslam bunu da ikiye bölmüş. Bir, Allah'ın değer atfettiği şeylerin hürmetine istemek. Bizzat Allah değer atfetmiş olacak ama nasla bunların hürmetine istemek. Bir de Allah'ın değer atfetmediği, atfettiğini bildirmediği şeyler hürmetine istemek. Bunları alimlerimiz Kur'an ve sünnet çerçevesinde ikiye ayırmışlar. Şimdi inşallah bunları anlatarak meseleyi güzelce izah etmeye çalışalım. Demiş ki alimlerimiz, İslam'da aracılık, ibadet sunulmadan yapılan aracılık veya diğer bir ifadeyle tevessül ikiye ayrılır. Bunlardan birincisi meşrudur, caizdir. İkinci kısmı haramdır, günahtır, caiz değildir. Peki nedir meşru olan tevessül, meşru olan aracılık? Bir, üç şey sayacağız. Allah'ın isim ve sıfatlarıyla Allah'a ibadet etmek, Allah'a dua etmek, onları aracı kılarak, onların hatırına ve hürmetine Allah'tan bir şey istemek. Allah'ın isim ve sıfatlarının hürmetine Allah'tan bir şey istemek. Bu caiz mi? Caiz. Niye? Çünkü Allah kendi isim ve sıfatlarına değer atfetmiştir. Bizzat onları vesile edinerek, araya koyarak bana dua edin demiştir. Allah bunu dediği için biz anlıyoruz ki ha bu Allah katında makbul bir şeydir. Biz o zaman bunları araya koyarak, aracı edinerek Allah'a dua edebiliriz. Delil.
Rabbimiz diyor ki وَلِلَّهِ الْاَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوهُ بِهَا. En güzel isimler Allah'ındır. O halde onlar vesilesiyle, onları aracı edinerek Allah'a dua edin. Yani ne demek bu? Rabbim sen Rahmansın, merhametlisin. Rahman isminin hürmetine bana rahmet et. Rabbim sen Şafi olansın, Eş-Şafi'sin. Şafi isminin hürmetine bana şifa ver. Rabbim sen El-Kerim olansın, El-Cevad olansın, cömertlik sahibisin, ikram sahibisin. Bu isminin hürmetine bana ikramda bulun. Bunları diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Bunda bir problem var mı? Yok. Bizzat Allah bunun caiz olduğunu kitabında söylemiştir. O zaman biz böyle bir aracılığı caiz kabul ediyoruz. Bu biraz önce anlattığımızın kapsamına girmez. İkinci caiz olan aracılık, salih amellerle yapılan aracılık, tevessül. Yine Kur'an ve sünnette baktığımız zaman insan güzel amellerini Allah'a aracı edinerek dua edebilir. Bunu Allah da onaylamış, Resulullah da onaylamıştır. Bakın hep neyin üzerinde duruyoruz? Allah'ın ve Resul'ün izin verdiği şey olması lazım. Bunun üzerinde duruyoruz. Allah Esma-i Hüsna'sıyla onun hürmetine istemeye izin vermiştir. İki, salih amellerimizi araya koyarak onların hürmetine istemeye de izin vermiştir. Allah izin verdiyse bizim için mesele bitmiştir. Buyuruyor ki Rabbimiz, onlar şöyle derler. Rabbena innena amennâ faghfir lena zunubena. Rabbimiz biz şüphesiz sana iman ettik. O halde yani biz sana iman ettik ya, iman ettiğimiz için bizim günahlarımızı affet ve qina azaben nar ve bizi cehennem ateşinden koru. Bakın amellerini sunuyor Müslümanlar. Allah'ın övdüğü Müslümanlar. Amellerinin akabinde de diyorlar ki Rabbimiz biz bu amelimizi sunduk sana. Sen de bundan dolayı bizi affet. Havariler, İsa Aleyhisselam'a iman eden havariler dediler ki Rabbena amennâ bima enzelte vetteba'na'r rasule fektubna ma'aş-şahidin. Rabbimiz biz sana senin indirdiğine iman ettik. Resulün yoluna da tabi olduk, İsa Aleyhisselam'ın yoluna. O halde indirdiğine iman ettiğimiz için, Resulün yoluna tabi olduğumuz için bizi şahitlerle beraber yaz. Bunun hatırına, bunun hürmetine bizi şahitlerle yaz diye de tercüme edebiliriz. Dolayısıyla Kur'an buna cevaz veriyor. Mağara hadisini anlatmayacağım. Hepiniz biliyorsunuz. 3 kişi mağaraya giriyor. Mağaranın kapısı kapanıyor.
Ölecekler, çıkış yok. Diyorlar ki önceden Allah rızası için yaptığımız amellerimizi Rabbimize sunalım. Allah bağışlar, merhamet ederse bizi kurtarır. Merhamet etmezse burada ölüp gideceğiz diyorlar. Ve gerçekten de Allah rızası için yapmış olduğu amelleri zikrederek o mağaradan kurtuluyorlar. Ölümden kurtuluyorlar. Birisi diyor ki Rabbim benim anam babam vardı. Şöyle şöyle yapardım ben onlara. Eğer bu senin katında makbulse onun hatırına bizi kurtar diyor. Mağara aralanıyor. Bir tanesi işte amcasının kızıyla yaşadığı bir hadise var. Onu söylüyor. Birisi de işçileriyle alakalı bir hadise var. Onu dile getiriyor ve neticede oradan kurtuluyorlar. Demek ki amellerimizi de sunarak Allah'tan bir şey isteyebiliriz. Bu da caiz. Üçüncüsü de bir Müslümanın salih zannettiğimiz bir kardeşimizin duasını aracı edinerek Allah'tan bir şey istemek. Bu da caiz. Bunun da delilleri var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'den bu anlamda dua istemiştir. Yine diğer salih insanlar da salih bildiği insanlara kendileri için dua etmelerini istemişlerdir. Biz şöyle dua edebiliriz mesela. Bir kardeşimiz var, salih olduğunu düşünüyoruz. Abi bize dua et. Sonra bir köşeye çekilip Rabbim falan kulum sana dua edecek. Ben bu dua için, bu duanın senin katındaki değerinden dolayı bu sıkıntımı gidermeni istiyorum. Veya buna benzer bir lafızla onu aracı edinebilirsiniz. İslam şeriatı bu üç aracılığa cevaz vermiştir. Şimdi asılları bilirsek fer'i bilmemiz, detayı bilmemiz daha kolay olur. Caiz olan bunlarsa bunun haricindekiler otomatik olarak caiz değildir. Birisi size sorsa caiz olan tevessül nedir? Caiz olmayan tevessül nedir? Diyeceksiniz ki kardeşim, Allah'ın isim ve sıfatlarıyla yapılan tevessül caizdir. Bir insanın salih amellerini öne sürerek Allah'tan bir şey istemesi caizdir. Bir de bir Müslümanın duasını aracı edinerek Allah'tan istemesi caizdir. Bunun haricinde kalan ne varsa caiz değildir. Bu kadar kolay. Aslı bilirsek detayı bilmek daha kolaydır. Detaylarda boğuluruz aksi halde. Yani caiz olmayanları saymaya kalksak binlerce madde çıkar. Ama sen aslı ortaya koyarsan dersin ki bu caiz olandır, geri kalanları caiz değildir. Konumuzu tekrar toparlayalım. Şimdi biz neyi görüyoruz? Yapılması bid'at olan aracılıkları anlatıyoruz. Bunu görüyoruz. Buradan da bir istisna yaptık. Dedik ki bir insan Allah'la kendi arasına bir aracı koyar. Eğer ona herhangi bir ibadet fiilini sunarsa bu şirk olan aracılıktır. Ondan şefaat ister, ona tevekkül eder, ona dua eder, ondan bir şeyler isterse bu Allah korusun o insanı dinden çıkarır. Böyle bir aracılık şirktir. İki dedik, Adam Allah'a yine aracı koyar. Kendisiyle arasına aracı koyar ama hiçbir ibadeti ona sunmaz. Burada detay var mı? Evet, burada detay var dedik. Bu haramdır, bidattır, caiz değildir. Peki her bir aracılık böyle midir? Onu da ayırdık. Dedik ki meşru olan bir tevessül çeşidi var. Onu da üçe böldük. Bunun haricindekiler caiz olmayandır dedik. Yani meşru olmayan tevessüldür dedik. Buna bir örnek vereyim. Mesela bu noktada İbn-i Teymiye'nin, İbn-i Kayyım'ın veya o ekoldeki alimlerin çok net lafızları var. Ama ben onları okumayacağım. Toplumumuz Hanefi ya. Hanefi alimlerinin ne dediğini bu konuda okumak istiyorum. Şimdi bir insan bu saydığımız üç maddenin dışında Allah'ın isim ve sıfatları, salih ameller, bir de dualarımız, Müslümanların duaları. Bunun dışında bir şeyle falanın hürmetine, filanın hatırına, falancanın senin katındaki değerine binaen bana ver Allah'ım demesi gibi mesela bir şekilde aracılıkta bulunursa bu asla caiz olmayan bir aracılıktır. Alimlerimiz bunun caiz olmadığını söylemişlerdir. Hatta toplumumuz Hanefi olduğu için söylüyorum. Hanefi alimlerimiz bile buna caiz değildir demiştir. Açık ifadelerle. Kimileri mekruhtur tahrimen demiş. Kimileri de caiz değil haramdır demiş. Böyle ibareleri var. Mesela Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin şöyle dediği nakledilir. Hiç kimsenin Allah'tan başka biriyle Allah'a dua etmesi doğru değildir. Allah'tan başka birisiyle Allah'a dua etmesi. Yani dua ederken ya Rab falanın hürmetine, bu doğru değil diyor Ebu Hanife. Başka bir ibaresinde şöyle diyor. Ben dua eden bir kimsenin arşının izzet makamları veya kullarından falanın hakkı için diye dua etmesini kerih kabul ederim diyor Ebu Hanife. Hanefilerin usulünde Ebu Hanife bir şeye kerih diyorsa o tahrimen mekruhtur. Yani bu caiz değildir, haram gibidir anlamında. Bedayü's Senai'de, bu da Hanefilerin en muhtemet eserlerinden bir tanesi İmam Kasani'nin, diyor ki la yecuzu en yekule bi hakki fulanin aleyke. Bir insanın Ya Rabbi falancanın senin üzerindeki hakkı için diye dua etmesi la yecuz, caiz değildir. İyi dinleyin abi, burası önemli. Ve keza, yine böyledir. Hüküm aynı bunun gibidir. Yani caiz değildir. Bi hakki enbiyaike ve evliyaike ve rusulike. Peygamberlerinin hatırına Velilerin hatırına, rasullerin hatırına istemek de böyledir. Caiz değildir. Ve yine vel beyti, beyti haram yani kastedilen Kabe'dir. Kabe'nin hatırına istemek de caiz değildir. Ve yine vel meş'aril haram, meş'ari haram hatırına istemek de caiz değildir. Bunu Hanefi alimler söylüyor. Bedaiü's Sanayi'de geçen bir ibare bu. Bunun gibi onlarcasını bulmanız mümkün. Yani Allah şunun hatırına isteyin dememişse bize, Kabe bile olsa biz onun hatırına isteyemeyiz. Peygamber bile olsa onun hatırına ver diyemeyiz. Çünkü Allah caiz olsaydı söylerdi. Çünkü söylemiş Esma-i Hüsnası için, salih ameller için. Ama peygamberimin hatırına isteyin dememiş. Meş'ar-ı haramın, zemzemin, arşımın, Kabe'nin hatırına isteyin dememiş. O yüzden biz bu saydığımız üçün dışında ne kadar zannettiğimiz, bildiğimiz, böyle değerli gördüğümüz şeyler varsa onların hatırına bile istemeyeceğiz Allah'tan. Ancak Allah'ın bize caiz ve meşru kıldığı şeyler hatırına isteyeceğiz. Bunlar da üç şeydir dedik. Bunun haricindekiler her biri bizi günaha düşürür.